Seni tanıyalım öncelikle.
Ben Dila Şoğuz, yirmi üç yaşındayım, İzmit'te yaşıyorum.
Çalışıyor muyuz, okuyor muyuz, free miyiz?
Hayır, evdeyim.
Ev hanımsın, en güzelini yapıyorsun valla. Peki daha önce karaoke yaptın mı?
Hayır, ilk tecrübem olacak.
Sesine güvenir misin peki?
Çok fazla değil ama şarkı söylerken güzel çıkacağına inanıyorum.
Hadi bakalım dinleyeceğiz inşallah. Peki heyecan var mı sende?
Çok. Giden gitti gün silinir kalpten. Çok nadirdir bunu becerebilen. Kalbe zor söylemesi, gelmiyor ki hiç gidesi. Var mı söyle hadi söyle aşktan ötesi. Kapının önünde bekliyor fırtınalı kara kışlar. Ömrümden ömür alıyor kahreden o bakışlar. Dilimin ucunda çaresiz son hece ve kalışlar. Yüreğime söz de geçmiyor faydasız o kaçışlar. Kapının önünde bekliyor fırtınalı kara kışlar. Ömrümden ömür alıyor kahreden o bakışlar. Dilimin ucunda çaresiz son hece ve kalışlar. Yüreğime söz de geçmiyor faydasız o bakışlar.